Evet arkadaşlar, Ülviyenin Köy Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Bugün açılışı balkonumuzdan yapıyoruz. Bugün Nazilli'ye gidip bu güzelliklerimize yeni arkadaşlar getireceğiz. Yeni çiçekler getirip dikeceğiz inşallah. Hadi hep birlikte balkonumuzu çektikten sonra Nazilli'ye gidelim ve güzel çiçeklerimizden alıp gelelim. Şöyle bir sardunyalarımız var. Şöyle ceylan gözlerimiz. Şöyle aranjman kaktüslerimiz. Şurada renk renk sardunyalarımız. Açelyamız. Çok güzel açmıştı ama şu an yapraklarını, çiçeklerini döktü. Şurada da bir sardunya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet arkadaşlar, daha sonra ayrıntılı bir şekilde çekeceğim bunları tekrardan. Başka bir gün. Geldiğimizde görüşürüz.
Nazilli'ye geliyoruz. We are coming to Nazilli.
Kapı arızalı abi. O kapıya geçip kapı arızalı.
Hani şunlara bir baksana.
Bu güzelmiş değil mi? Hmm, güzel bak.
Bardaklar elli T L.
Bunlar mutfağa konabilir değil mi şeylere, değil mi?
Evet.
Ha, bunlar da çok güzel. Fincanlar da var. Bunlar. Bu fincanlar çok güzelmiş. Değil mi?
Bir müşteri vermesi yapamayacak.
Hmm.
Daha en sondakini aldı biliyor musun?
Bu yukarılarda da var.
Çok güzel bir ürün. Kaç para? dört yüz. Ya bedava. Ablacığım hoş geldiniz. Hediyelik, çeyizlik, düğünlük ne ararsanız var. Üst katta kampanya ürünlerimiz var. Çeşitlerimiz bol.
Şu da güzel, aynen.
Bunlar da çok güzel. Ha.
Altı tane yüz elli.
Tam da ben de onu çekecektim. Fiyatları yedi yüz elli T L.
Ha, fiyatı. Bu da yedi yüz elli.
Onların bak karşımıza. Altı tanesi yüz elli bedava. Fincanlar düştü. Şunlar. Ondan al, şundan al. Bak şunlar daha güzel.
bin T L.
Bak bunlar da güzel bak.
yedi tane yüz.
Şurada.
Tamam var orada bak, üstteki büyük.
Şunlar bin T L'ymiş. Bunlar bin T L.
altı tanesi yüz elli.
yedi tane yüz, yedi tane yüz.
Sen al, sen seç.
Sağ olun, hoş geldiniz efendim. Tanıdın mı? Vallahi şu an yabancı gelmiyor ama. Çok şimdi... çiçek aldım ya bundan iki çanta. Ha.
Evet arkadaşlar, biz Nazilli'den geldik. Şöyle çiçeklerimizi aldık. Çeşit çeşit çiçeklerimiz, sardunyalarımız, sakız sardunyalarımız.
Saksı da aldık arkadaşlar.
Bunun yanında da bir sürü altı adet saksı aldık arkadaşlar annemle birlikte.
Evet.
Bunları renk renk dikeceğiz.
Evet. Sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
Bunları balkonumuza asmayı düşünüyoruz.
İnşallah beraber dikelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle çiçeklerimizi diktik.
Çiçeklerimizi diktik saksılarına. Şimdi de can suyu vereceğiz bakalım. Sonra saksıları taktığımızda başka bir videoda da görüşürüz. Kızım çeksin bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ülviyenin Köy Yaşantısı. Kanalımızı yeni açtık. Abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah. Değişik değişik videolarımız gelecek arkadan.
Arkadaşlar sularını döktük. Askılarını geçirdik. Hepsi şöyle birbirinden güzel oldu. Arkadaşlar bunun asmasını artık bir sonraki vlogda çekeriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bizi beğeniyorsanız, bizi daha fazla aranızda görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ülviyenin Köy Yaşantısı.